Aa, kaza!
Oo!
Oo, kimler düştü? Ne oldu? Of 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 of, çok büyük kaza.
Lotto of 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 of.
Aman tanrım. Tam yüksek tempo var.
Herkes yerde.
Herkes ön tarafta inanılmaz bir tempo vardı.
Herkes yerde.
Düz yolda ama o birisi çok kötü düşmüş ka- kazada.
Oo!
Arka taraf ona takılmış o hızda. Çünkü hız ortalamaları çok yüksek şu anda.
Aa, çok kötü Katuşa.
Of of. Metz katliamı gibi burası. Namur katliamı şu anda da. Yine Fransa bisiklet turu tarihine geçecek çok büyük bir kaza. Umarız çok ciddi bir sorun yoktur ama çok sert, çok hızlı giderken düştüler, çok sert düştüler.
Aman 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 aman. Cannondale orada.
Rui Costa düşmüş galiba, yanlış görmediysem.
M T N Qhubeka orada. I Am Cycling orada. Matthias Frank'ı gördüm ben.
Şurada bir de kenarda Fransız de şöyle de orada toparlanamadı. Bir iki ismi görüyorum.
Aman aman aman. Bora Argon.
Yalnız büyük bir panik havası var şu anda.
Francis Desjeux.
Sanırım Tyler Farrar şurada düşmüş M T N Qhubeka'dan ama bisikletini toparlamaya çalışıyor. Bisikletler parçalara ayrılmış, bakar mısınız? Yalnız ilk düşen galiba bir Fransız deşörlüydü. Onu çok merak ediyorum. Çok kötü düştü. O Cancellara yerde.
Aa!
Cancellara düştü.
Ben Lotto Jumbo sanmıştım sarı görünce.
Evet, uzaktan aynen Lotto Jumbo gibiydi ama Cancellara iyi değilim diyor sanki.
Yazık oldu.
Kötü çarpmış galiba. Evet, sarı mayo yerde Fabian Cancellara. Yani şu adam da iki üç senedir kazalardan bir türlü sıyrılamadı. O kadar şanssız ki olimpiyatta bile kaza yapmıştı, hatırlayacaksınız. Yağmurlu günde.
Caner kolunu tutuyorlar, iki kolunu da. Köprücüğünde bir sorun yok gibi ama kazanın travması mı?
Yok, gözüm görmüyorum dedi. Yani kafa... O Fransız de şöyle isim çok kötü düşmüş.
Kim düştü Fransız Dejo'dan acaba? İşte bir anda hiçbir ona dokunuş falan yokken kendi başına düştü.
Of, Cancellara burada uçuyor bak, kenara uçmuş.
Ya
Sarı bisiklete bak.
öf, sarı bisiklet iki takla atmış.
Sarı bisiklete bak. Devasa bir kaza.
Çok zor bu görüntülere bakmak. En sevmediğimiz şey yarışlarda. Öf öf öf.
Of, çok üzüldük hakikaten.
Ve bir anda hiçbir şey yokken oluyor bu. İşte hep bahsettiğimiz şey o ilk haftaların gerilimi. Bir ufak hata, bir ufak düşüş peşinden kaç kişiyi getirdi.
Yani arabalar uçar ya kenarda NASCAR'da. Öyle bir NASCAR kazası gibi oldu yani. Çok kötü hakikaten. Cancellara düştü.
Nötralize edildiği haberi geliyor şu anda.
Evet, yarış nötralize edildi. Çok büyük kaza oldu çünkü çok ağır kaza oldu. Bakar mısın o Fransız Jolie'ye?
Aman yarabbi, bu ne?
Of.
Parçalanmış mayo.
Olacak şey değil.
Fransız Dejo'dan ilk düşen isim galiba Caner bu. Paramparça olmuş mayosu.
Bir de sarı mayo da düştü. Onun da etkisi var tabii ki yani yarış nötralizasyonunda. Çok büyük kaza. Umarız, umarız iyidir düşenler. Yalnız şu yuvarlanışa bak, bak Cancellara görüntü. Evet, durdurdu bu arada. Prudhomme geldi.
Evet.
Etabı durdurdular şu anda. Çok acayip bir gün. Çok sık görmeyiz sevgili seyirciler. Hatırlar mısın?
Ya döndü.
iki bin, iki bin on muydu?
Cancellara döndü.
Of, çok kötü düşmüş.
Ya tekrar tekrar bakınca insan kötü oluyor.
Of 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 of, arkası çok fena. Önce o Fransız da şöyle takılıyor.
Ama Caner en dramatik şu Katuşalı'nın düşüşü.
Evet, uçmuş önden, şey arkadan öne doğru. Arkada da sarı mayo ve sarı bisikletin uçtuğunu göreceğiz birazdan zaten. İşte sarı bisiklet şurada düşüyor çimlere.
Kazanın ağırlığını zaten ilk